İstanbul'un bu hale gelmesinin şeyi başlangıcı 950'ler midir? 946'dan sonra o vakte kadar sanayi manayi yapılamazdı. Şimdi çok açık bir kere dünya iktisadi buhranı falan filan bir sürü sinir burada tarih anlatacak değilim. Harbe girdiğin zaman sen burada hiçbir şey yapamazsın. Çünkü gemi uğramıyor. Mal getiren yok. Yani çok zor bir işti. Biriken para yani daha taşa kadar sattık bir takım metalleri. Metal olması şüphelenilen yani ihtimal dahilinde olan maddeleri. Yani çok ilginçtir bunu ben alay ederim böyle. Getirin bir şeyler diyor Alman fabrikatör. Bir şeyler götürüyor taşlar, topraklar, çiçekler. Bringinzi nochmal diyor bir daha getirin diyor. Bringinzi alles diyor hepsini getirin diyor. Yani böyle bir mübadele Amerika ile de başladı bu İngiliz. Çünkü ham madde sıkıntısı heriflerde. Bundan dolayı bir servet birikti burada. Bir sınıf çıktı ortaya. Bunlar önemli şeyler. Türkiye arbetmemiş. Şimdi o patladı 50'den sonra. Kim olsa patlatacaktı onu. Ve bu kontrolsüz bir gidiş. Tabii o arada o kontrolsüz gidişte, kontrolsüz zenginleşmede... Gerçek bir sanayinin gerçek adımlar atıp gelişmesinden çok <laughs> şehirlere yığılma başladı. Çok kötü bir şekilde başladı. 60-70'te burada artık bugünkü imar affına benzeyen onun öncüsü olan gece kondu bölgelerinin işgaline göz yumma. Öyle midir? 70'te başladı işte tabii. Bu. Türkiye'ye has bir yenilik. Yani da bizden sonra 3. dünyada da yürüdü bu. Fakat e, Batı Avrupa'da hatta Rusya'da, Orta Avrupa'daki şehirleşme evet köyler boşaldı, şehirlere geldi ama böyle beleş arsa, beleş ev yok. Yani bu yapılmadı. Plansızlık önlenmeye çalışıldı. Biliyorsun 1850'lere aittir o tip yasalar İngiltere'de ve tuhaf bir şey Muhafızkar hükümet olan İsrail hükümetinin getirdiği tedbirlerdir bütün bu saniter tedbirler falan. Burada Türkiye'nin kalıbı çıktı dışarı. Burada oryantalize olduk yani çok çabuk bir şekilde. Bugün üçüncü dünya böyle gidiyor. Ve işte bundan sonra sana söyleyeyim 20 milyonluk metropoller az gelişmişliğin göstergesi olacak. Yani Mısır bunun kurbanıdır Kahire o güzelim Kahire. Ve Afrika. Afrika'da inanılmaz yerlerde şeyden tenekeli mahallelerinden oluşan e, metropoller var. Dört saat havaalanına gidiyorsun bir tanesinde mesela onların arasından geçip. Başkentin merkezinden gece konduları geçip geçip geçip, geçip gitme. 4 saate alıyormuş. Düşünebiliyor musun? Bütün gün havaalanına gidiyor. Siz bu işin başlangıcı ama ya esasen yani 50'ler, 60'lar ve 70'ler. Türkiye en çok açılan, en çabuk açılan bizi arkamızdan Tahran takip eder. Eskiden Tahran mütevazi, Güney Tahran mütevazi mahallelerin olduğu tıpkı bizim eski İstanbul gibi belirli bir ananenin bulunduğu yerken 50'ler, 60'lar, 70'ler o da öyle patladı. Bugün orası artık kriminal bir bölge. Tabii, Kontrol tabii. edemiyor. Tahran'ın kendisi de Tra Tahran'daki trafik dünyada çok az yerde var böyle. Hem benzin yerde. ucuz. Evet. Hı? Değil mi? Yani şimdi Güney Tahran'a gidip gezebilirsen helal olsun. Tabii. Halbuki eskiden öyle bir şeydi işte fakir, düzgün bir yerdi yani tradisyonel. Şimdi öyle bir şey yok. Yani 20 senedir, 30 senedir yani belki artık orası kriminal bir. İstanbul'un şu hale gelmesinin Hani bir siyasi bir, bir, siyasiye desek ki senin döneminde bu hale geldi diye. Bu 1960'lara mı tekabül eder? 1960'lara. Demirel midir yani? Hayır. Demir Demirel mi şeyi takip ediyor. 46'dan beri gelen. Devam edelim. Demirel'in böyle akan nehri durdurma gibi tedbirleri yok. Onun için baraj düşünür. Hayali var abi. ama yani hayali var. Hayali yani. var baraj düşünür önce. Bu gece kondu meselesini önleyecek bir yapı da yoktur. Ne onda ne partisinde. Yani o lider olamaz yoksa. Çünkü oradan rey alınıyor. Özal mıdır? Kimdir hocam? ya? Ö Özal zaten kaptı bir koydu. O artık şey dağıttı. Tapu dağıtmaya başladı. Yani onun şeysi, reformu o. Bunu legalize Neyi legalize hale getireceksin? Meş meş i̇ş lejitimi de olmaktan, meşrulaşmaktan geçmiyor ki. İş siz bu sahayı, bu araziyi, bu mekanı nasıl kullanıyorsunuz? Bunu nasıl kontrol edeceksiniz? Maalesef şehir planlaması ciddi bir şekilde yapılmamıştır. Tedbirler çok eskidir. Aslında bu Prost'un gelip İstanbul'u falan bir planladı da herhalde. Prost'un üstüne... planlamasına kendi inanmış mı bilmem. Şimdi bizde de bir sürü insanlar prostatbige ed niye edilsin? Prostatbik edildi diyorsan o zaman Menderes'in ne kabahati var? Ben Menderes öyleydi bir bakıyor buradan bakınca Oraya görünür diyor Hayır görünmez Justinian'la Kanuni Süleyman senin zevkine sahip değil mi? Biri Romalı Biri Rönesans devrinin hükümdarı Bir olmaz çünkü İstanbul'da bu olmaz İstanbul'un sur içine dokunulmaz Portekiz'in nasıl eski mahallelerine dokunulmazsa Tramvay duvarlara sürtüne sürtüne giderse Burada da öyle olurdu sen şehri surların dışına taşımak gibi bir planı yapacaksın. Bunu yapmadıktan sonra Prost Prost olmaz. Prost'un çizdiği İstanbul'un bir realiteye uyar tarafı var mı? Öyle bir İstanbul olabilir mi? Hayal olarak fena değil aslında. Hayal abi. olarak güzel böyle. Çiz ne güzel efendim. İstanbul Darülfünun'dan bakınca kum kapıya kadar göreceksin. Şanzelize olacak. Niye olacakmış? Niye? Ne lüzumsuz şeyler bunlar. Yani divan yolunu mu düzleyeceğim? Bu şeyin tabii ki çok bir zamanın çok uygun bir plancısı, son derece ekonomik bir tatbik kabiliyeti olan biri pros. Yani küçümsenecek biri değil ama İstanbul başka şey. Şimdi bu e, toptancılık çok yaygındır Türk zihniyetinde. Şimdi dün bir daha söyledim. bizim hoca zaten. İlhan Tekel'in dediği şu, yani imar planı başka bir şey. Bir de her şehrin kendine göre bir yönetmeliği olur. İşte bak şimdi Hatay'da göreceksin bunu. Gene eski usulle gidip berbat kurarlarsa şaşmam, Allah korusun. Yani her şehrin kendi özelliği vardır. Kendi coğrafyası vardır, kendi inişi çıkışı vardır kendi kaynakları vardır. Rekreasyonel dinlenme bölgeleri. Kendi ananeleri vardır. İnsanların oradaki yaşayış biçimleri, kendi kültürel kalıpları var. Mesela Hataylılar diyor ki, biz hep üç din, beş mezhep bir arada yaşamışız. Gitmişiz, gelmişiz, bir arada olmuşuz. Entermaryaj var, evleniyorlar, bir arada yaşıyorlar. Biz bu havayı dağıtmak istemiyoruz diyorlar ve o o şehrin coğrafyasına ve imar düzenine de bağlı bir şey. Evet. Çok iyi bu. Ya onun için dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bir şehri yeniden inşa etmek sadece inşaat mühendisleriyle yapılacak bir şey değil. İnşaat mühendisleriyle yapılacak bir şey olsa 50'lerdeki istimlakın fevkalade bir şey olması. Yani Hatay'ı beylik düzüne ata e çevirmeyin diyorsunuz. Çeviremezsin efendim. Ankara'yı da bilmem ne gibi düşünemezsin. Ankara battı 50 di. ben sana söyleyeyim. Ulus meydanın arkasına o binalar konur mu? Yık onu dediğin zaman adama diyor ki içinde diyor falan mozaik var diyor. O yıkılsın diye çekilsin diye imza verir misin? Yok sen önce yık.